Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün ikinci boss'tayız. Gene kamera yok, alanı rahat görmeniz için. Greer bu raid'in en kolay boss'u ama bir o kadar da en uzun süren boss'u. Bir de bence bu boss dizaynı en kötü olan raid boss'u. Aşırı da bug'lı şu an. Onu da söyleyeyim. Hatta bunun ilk gününü yayında yapmıştık. İlk try'dan sonra buglandığı için bütün raid buglandı zannedip salmıştık. Öyle bir şeysi var. Hani bug'ları fixlense bile bence dizayn olarak bayağı kötü. Onu söyleyeyim yani. Ama kolay. Zaten mesela bir ilk boss'un timer'ı yok arkadaşlar. Yani bu da şu demek. 10 tane Celestial Boost Gear'lı 80 yeni başlamış kişi eğer mekaniklerini doğru oynayabilirse bu boss'u kesebilir. Hani sadece auto atak atarak yarım saatte bile kesebilir yani. Neyse, hemen anlatayım. Şimdi bu boss'u iki tane yan yardakçısı var. Biri Gri, biri Rig. Yani Greer, Rig. Gri Rig gibi mükemmel şey yapmışlar, isim bulmuşlar. Bunu 5-5 ayrılan da var. 10 kişi birine gidip 10 kişi diğerine yapan da var. Bizimkisi ama 10 kişi birini kesip sonra boss'a dönüp boss'u kesmeye devam ederken feedback atıp yancısına hasar sektirip yancısını da kesmek falan gibi garip bir şey yaptık ve çalıştı da. Şimdi burada aslında bence safe strat olarak şu yapılabilir. Herald getirip Ventari Herald, Ventari'yi perma açık tutup aradaki o cooldown kısmında bir tane falan iki tane feedback atmak. Ama şu an meta şuna evrilmiş durumda. Herkesin virtuozolarını, yani full virtuozo ile falan oynayıp full feedback alıp feedback'le sektirmek. Şimdi fight'ı anlatmaya başlayalım. Girelim. Bu şekilde oynuyorsunuz. Önce yancısını kesiyorsunuz. Hangi yancıyı kestiniz fark etmez. Şimdi ilk mekaniğimiz yeşil. Bu yeşilin içerisine bir kişinin girmesi lazım. Minimum. Bu mekanik bundan ibaret. Girmezseniz kırmızı bir AoE adamın üzerinde duruyor. O AoE'ye de düşüyor, ölüyor büyük ihtimalle. Bu şekilde. Birinci mekaniğimiz bu. Bu şekilde %75'e kadar bu arkadaşı indiriyoruz. Şimdi bakın, ikinci mevzu bu. Dediğim gibi şöyle bir mortar mı diyeyim artık, ne diyeyim, toplar atmaya başlıyor bu şekilde. Bu toplara feedback atıyorsunuz.
Ayağınızın altında ufak ufak AoE'ler çıkıyor. Bunlar yemiyorsunuz. Ama bazen yiyorsunuz da bug'lı olduğu için şu an. Bu bug'ın fixleneceğini düşünüyorum açıkçası. Sonra bu toplar arkadaşın kendisine sekiyor. Ama ne hikmettir ki bunu %75'e indirene kadar bu sekme hasarından %1 bile hasar yemiyor. Yani dolayısıyla Ventari tablet bence çok daha safe bir şey ama herkes de DPS dilencisi olduğu için feedback'i tercih ediyor. Feedback atıyoruz burada. Feedback'ten arkadaşa sekiyor kendi şeysi. 75'e soktuk. Şimdi gene bakın gördüğünüz gibi topçuklar atıyor. Bu büyük topçukları şeyleyemiyorsunuz. Feedbackleyemiyorsunuz. Dikkat edin. Şöyle bakın bu ufak. AoE'si bir tık daha ufak. Buna tamam. Bunu reflectleyebiliyorsunuz. Şunu reflectleyemiyorsunuz. Bakın büyük. Alanı da büyük. Toplar da bir tık daha büyük. Buna feedback atılamıyor. Şimdi gördüğünüz gibi %1 bile hasar yememiş. Feedback dilenciliğinin ne anlamı var? Dün bunu yayında da kestim. Aynı şeyi söyledim. Hep aynı şeyi söyleyeceğim. Çok saçma. Bence kesebiliyorsanız şey olarak kesmeniz daha mantıklı. Ventari tabletle hani bloklasın, bırakın feedbackle şey reflectlemesin. Yani zaten bir hasar yemiyor ondan çok büyük. Şimdi bu şekilde Greer'ı fazla sokacağız. Bu şekilde devam ederek. Gördüğünüz gibi yancısının hasarı bize erişmiyor bile. Şimdi bir diğer mekanik girdi. Demin gördüğünüz gibi şöyle yere bir shockwave vuruyor. Bu da zıplarsanız iyi olur. Zıplamazsanız şey yapabilirsiniz. Hani cleanse'le halledilebilir. Bu yerdeki AoE'leri mümkün olduğu kadar değmemeye çalışın. Ama çok da şey değil. Gördüğünüz gibi ben 5 saat içinde duruyorum. Distortion basıyorum, sonunda devam ediyorum. Ondan sonra bu miyazmalara çok değmemeye çalışın açıkçası. Ama pek de önemli değil. İçerisinde çok aşırı uzun durmazsanız. Gene bu AoE'ye değmemeye çalışıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar. Gene bir shockwave zıplamanız daha iyi. Bu şekilde fazlıyoruz bu arkadaşı da. Şimdi CC barı çıktı. CC barı çıktığında bu unblockable şeyleri atıyor. Mortar gibi olan şeyleri atıyor gene atağı. Hızlıca CC kırmanız lazım ki dursun bu ataklar. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Bol miktarda heal vererek. Şimdi bakın şeyler çıktı. Dördüncü mekaniğimiz Elite Empowering Beast. Bu beastleri kesmeniz lazım. Başka bir esprisi yok açıkçası. Greer'ı güçlendiriyorlar. Hemen gidip yanına kesiyorsunuz. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz bu arkadaşı fazlayana kadar. Mümkün olduğu kadar bol reflect, bol heal. Bu şekilde devam ediyorsunuz buna. Yine feedbacklerinizi açıyorsunuz. Aslında pek başka bir mekaniği yok bunun. Bu kadar. Bütün fight'ı görmüş oldunuz aslında. Bu şekilde önüne vurduğu atakları hani fazla heal'la absorbe edebiliyorsunuz. Dert olmuyor. Şimdi faza girdi. Tekrardan demin 75'e kadar indirdiğimiz arkadaşa devam ediyoruz vurmaya.
Gene elinden minik mortar saldırıları atıyor. Bu minik mortar saldırılarına feedback atıyoruz. Belki de en çok hani bunlara daha etki ediyor diyebilirim açıkçası. Koyduğunuz reflect'ler boss'un kendisine pek bir etki etmiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi hani feedback koyulduktan sonra böyle aşırı absürt bir erime görmüyorsunuz canında şeyin. Bunu ikiden fazla girebilirsiniz bu arada. Bu şekilde hani iç içe devam ediyorsunuz gitmeye ondan sonra. İkiden fazla olabilir. İlla iki kişi girmek zorunda diye bir şey yok. Büyük ihtimalle CM'sinde olacaktır fazla kişi girdiğinde patlama hikayesi. Şimdi onu %50'ye soktuk. Boss'u %70'e soktuk. Şimdi gri'deyiz. Bunu da fazla sokmamız lazım boss'a devam edebilmek için. Bunu da gene mümkün olduğu kadar AoE'lere değmeden feedback'le devam ediyoruz. Yani burada asıl sizi düşürebilecek tek mekanik bu reflect mekaniği. Reflect'ten yiyeceğiniz hasar. Onu yemezseniz, reflectleyebilirseniz geri kalan ataklar çok dert olmuyor. Bir de yerdeki miyazmanın içerisinde bayağı bir uzun süre durmak size zarar verebilecek tek mekanik. Bu şekilde ufak ayak adımlarıyla devam ediyorsunuz. Bunu da %50'ye kadar indiriyorsunuz. Bunu da %50'ye kadar indirdikten sonra boss'a devam ediyoruz. Bu şekilde boss'a doğru yürüyoruz. Çıtırdan. Yerdeki şunlara işte içerisinde çok durmamanız lazım bunların. Yolda feedback atarak ilerliyoruz. İşte bunu tabletle yapsam daha mantıklı. Şimdi burada mesela deminki problemlerden bir tanesi. Biz gidip öbür arkadaşı kesmediğimiz için fight'ın başında ikisi stacklendi. İkisi bir vuruyorlar şu an bize. Yani iyi kısmı ikisine bir hasar verebiliyoruz. Kötü kısmı ikisi bir bize vuruyor. Yani Twix seç beğen tarafını seç. Hangisini istiyorsa. Şimdi ikisinin atağını bir yiyoruz yani. Gördüğünüz gibi mortar atağı, dodge'lamayan bir mortar atağı bu şekilde. Yeşilin içerisine gene giriyoruz. AoE'lerin sayısı artıyor böyle olunca. Ama ikisine de bir vurabiliyoruz. Hem iyi hem kötü. Bence kötü yani. Böyle bir dilenciliğe gerek yok. Gördüğünüz gibi bayağı bir hasar yiyorum. İkisi bir aynı anda vurduğu için ve 3-4 kişi dübürden şaseleniyoruz ama heal'lanıp kaldırılıyoruz. Şimdi bir de şöyle de bir şey var. Keşke çalışsa. Mesela Vanilla'daki Lupicus gibi içerisine reflect'i açtığınız zaman yemiyor. Hani içerisinde keşke çalışsa, hani tableti hareket ettirmek yerine boss'un içerisine tablete koysak olmuyor. Hani direkt boss tabletin içerisinde, hani tablet boss'un içerisinde dursa mis gibi olacak. Olamıyor açıkçası.
Şimdi bu şekilde gene şeyimize devam ediyoruz. Cleave'imize devam ediyoruz. Yani sanki daha çok bir World Boss, Meta Boss'u falan gibi bir arkadaş bu yani. Ondan sonra gene tepeden şehirlere bombalar yağdırıyor. Biz de kendisiyle sevişmeye çalışıyoruz. CC'mizi vuruyoruz. Reflektlenemez mortar atağı kesiliyor. Şimdi bu pizza dilimleri gene bug'lı. Gördüğünüz gibi arasında olmama rağmen yiyorum. Dolayısıyla biraz daha ortasına doğru gelmeniz lazım. Bakın şimdi çizgi olarak düşünün. Şu çizgi, ben buradayım. Yememem lazım. Ama daha şurada falan olmam gerekiyor. Yani bu şeylerde bir tık bug var. Hitbox'ı daha büyük gösterdiğinden. Ama dediğim gibi bu miyazmaları distortion falan basarak ya da dodge'layarak şey yapabilirsiniz. Halledebilirsiniz. Sizin için çok büyük bir problem olacağını zannetmiyorum. Şimdi bu sefer reflectlenebilir. Mortar atağı, bol bol feedback atıyoruz. Bol bol feedback'le devam ediyoruz vurmaya. Bu önüne koni şeklinde vurduğu, elini böyle salladığı atak sizi işte geriye ittiriyor. En kanser kısmı o belki de. Yoksa hasar olarak çok bir etkisi yok. Gene shockwave. Gene zıplıyoruz. Yani yancıları faz faz değil de direkt fight'ın başında olup bir de istediğin şekilde kesebiliten biraz garip olmuş açıkçası. Yani özgürlük sağlamak istemişler ama fight'ı garip gureba bir şey yapmış bence. Hani tekrardan Gri'ye dönüyoruz burada. Rig'e de dönebilirsiniz. Hangisini hangi sırayla kesti fark etmiyor açıkçası. İkisi de aynı. Yani birinin adı The Bringer, birinin adı The Blighter, birinin adı Gri, birinin adı Rig. Ama farkı var mı? Yok. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. İkisi de aynı birbirinin açıkçası. O yüzden fight daha uzun sürüyor ama mekanik olarak daha az, daha kolay. Ondan sonra bu şekilde Gri'yi kesiyorsunuz. Green'e de girmeyi unutmuyorsunuz. Gene şimdi feedback'le gördüğünüz gibi Rig'e sektiriyoruz kendi vurduğu hasarı. Gene Süreyya Hanım'ın muhteşem DPS'i. 20K hasar vurduk Rig'e 2 auto atak kadar. Hizaya gelmiştir artık. Şimdi burada Gri'yi kestikten sonra Rig'i bu sefer kesiyoruz. Yancısını. Bunu da kestikten sonra tahmin edin ne yapıyoruz? Gene temcit pilavı devam ediyoruz. Başlangıçtaki şeyle aynı. Hiçbir farkı yok. Bu arkadaşı da aynı şekilde devam ediyoruz. Yani fight'ın bütün özeti feedback at, feedback at, feedback at, feedback at, feedback at. Hani stability heal, bunlar olursa iyi olur. Bu yani feedback at. Mantık bundan ibaret aslında. Burada üçlü green belki de en zor mekaniği bunun. 3 kişi ayrılıp green, hani her birine birer kişi girmesi lazım. Ama bir yandan bu mortar atağını yaptığı için feedback koysanız iyi oluyor. Ama o da halledilemeyecek bir şey değil yani.
3 tane feedback yeterli. Zaten takımda biz kaç 4, 5, 7 şeyiz galiba mesmeriz. Yani 3 tanesinin kullanımda olması yeterli. Burada işte mortar atağı, bloklanamaz mortar atağında heal yetmediği için bir düşüyoruz ama yani gördüğünüz gibi kalkabiliyoruz hemen. Yani çok kurtarılamaz bir mekanik değil. Gene Empowering Beast'ler çıktı. Bu Empowering Beast'leri kesmemiz lazım. Yoksa Decima'daki güçlenme mantığının aynısı. Güç kazanıyor Greer. Zaten o mortarları tanklıyoruz. Bloklanamaz olan mortarları. Hani çok fazla üzerindeki şu gördüğünüz kırmızı yük birikirse işte o zaman direkt yani down'lıktan da kurtarılamaz hale gelirsiniz. Ama zaten yancılarını kesip faza soktukça, şu beastleri de soktukça yükü azalıyor. Öyle de bir iyi tarafı var. Fight'ın başında yükü daha fazlaydı. Sarıp bakarsanız. Yani kazandığı yükleri kaybedebiliyor boss. Öyle bir güzel tarafı var açıkçası. Hani bunu daha safe olarak tableti range açıp hani full range DPS Decima'daki mantık Lada kesebilirsiniz. Böylece hiçbir şeyini de yemezsiniz. Bu pizza ataklarını falan da yemezsiniz. Sadece mortarlar kalır. Bloklanamaz olanlar. Elini böyle tepeye kaldırdığı ataklar kalır. Bu şekilde devam ediyorsunuz tekrardan Greer'a. Ve bundan sonra da ölüyor. Yani bunun fazı yok. Yani 75, 50, 25 diye ama her fazı aynı. Birbirinin aynısı. Bütün fazları. Bu fight'ta bu şekildeydi. Üçüncü boss'ta Ura'da görüşürüz. Bay bay.